Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Selamünaleyküm. Merhaba tekrardan sevgili dostum. Önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma geçerli olmak üzere teknik analizini seninle beraber yapacağım. Hissemin adı Batı Çimento. Şimdi değerli dostum, burada anlatacaklarım zaten yatırım tavsiyesi değil. Bir buçuk haftadır üzerimizden buldozerle geçiyorlar. Teknik analizlere sağdan soldan ben dahil kendi analizini, kendi araştırmalarını yapmadan temel veya teknik olarak işlem açıp kapatmaman senin için faydadır. Finansal sıkıntılarla uğraşmamak için. Malumun bu tür sıkıntılar psikolojiyi bozar diyelim. Şimdi sevgili dostum, Hissemizin adı ne olursa olsun ne yapıyorduk öncelikle? Diyorduk ki düşen fiyat trendimizi kırmış mı? İlk bakacağımız o. Trendin yönü. Şimdi şöyle yaptığımız zaman şu kardeşi de şuradan aldığımız zaman iki tane tepe, bazen bu üç tane tepe oluyor. Şekildeki gibi. Bak bir tane temas noktası burada. Bir tane temas noktası burada. Bunları ben hazır çizilmiş olarak işte arkadaşlar bu düşen fiyat trendidir. Bakın bunlar temas noktası görüyorsunuz gibi değil. Sen de öğrenesin diye tek tek nacizane dilimiz döndüğü kadar çizerek anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi sevgili dostum, şu grafikte ilk gözüne çarpan ne dersen ben senin adına hemen cevaplayayım. Hocam burada bir tane fincan var. Bak burada şöyle şekilsiz de olsa azıcık şöyle bir fincan var. Ya bunun yanında da ufacık bir kulp var. Doğru mu? Doğru. Bak şuraya baktığın zaman şurada da bir kulp var. Yani senin için illa fincan, kulp dediğimiz olay nizami şeklin bu ise illa böyle olacak diye bir kanun kaydı yok. Şekildeki gibi olur. Daha yatay olur. Daha dikey olur. Haberin olsun. Şimdi sevgili dostum, burada düşen fiyat trendini bir kırar gibi yapmış, geri çekilmiş. Şimdi fiyat trendini kırması için gerekli olan bize fiyat nedir diye sorarsanız yüz otuz dokuz nokta iki fiyatı bizim için sevgili dostum düşen fiyat trendinin kırılması demektir. Ve bu fiyatın üzerinde mum kapanışı yapması demek de fincan ve kulp formasyonunun tamamlandığı anlamına gelir. Peki fincan ve kulp formasyonu tamamlanır ise ne olur? Bakalım, kulpumuzun ufacık tefecik bir fiyat beklentisi var. O ufacık tefecik fiyat beklentisi yüz elli dört. Senin bu fiyat hoşuna gitmedi ise bir de fincanımızın güzel bir fiyat beklentisi var. Onu da şuradan alır ve buraya koyar isek yüz otuz dokuz nokta ikiden kıracağını düşünüyoruz. Kırarsa diye hayaller kuruyoruz. O da iki yüz yirmi yedi nokta sıfır gibi bir değer veriyor. Peki sen ben yüz otuz dokuz nokta ikiden işlem açsak ufacık tefecikte yüzde on bir, Diğer arkadaş da yüzde altmış üç gibi bir kar marjı beklersek sanırım çok da böyle hayaller kurmuş olmayız. Peki biz hayale devam edelim. Üç çizgiyle malumunuz hep hayal kuruyoruz. Bu üç çizginin bize öğrettiği ne var derseniz şurayı bir siliyorum. Bakın unutmayın, yüz otuz dokuz nokta ikiyi kırmak zorunda. Şimdi iki ay önce, üç ay önce, geçen hafta, iki hafta önce veya bir gün sonra paylaşılan videoda altına nerede duracağız, nerede stop olacağız? Abi nerede stop olacaksın, nerede işleme gireceksin belli. yüz otuz dokuz nokta ikinin üstü benim, altı kesinlikle stop. Yani olay bu kadar. Burayı temizledim. Ben bu hayallerimin gerçekleşebilme ihtimalinin güçlenmesini istiyorum. Bu güçlenmesini istediğim zaman da ne yapıyorum? İndikatörlere koşuyorum. Diyorum ki ey indikatörler gelin bakayım. Sıraya giriyorlar. Hangimiz gelelim? Diyorum ki üstel hareketli ortalamalar gelin buraya. Bu üstel hareketli ortalamalar ne? Bir tanesi maviyle, bir tanesi sarıyla. Maviyle olan üstel hareketli ortalamamın adı E M A dokuz. Sarı ile gösterilenin adı E M A yirmi bir. Yani biri dokuz periyot, biri yirmi bir periyot. Şimdi devam tekrarlıyorum. Aklında kalsın. Benle tekrarla. Hareketli ortalamalarda kısa periyotlu olan uzun periyotlu olanı aşağıdan yukarı doğru keser ise bu bir al sinyalidir. Bakın al sinyalini vermiş. Nerede vermiş? yirmi Mart'ta. Fiyat kaç? yüz on sekiz. Nereye getirmiş? yüz kırk beşe. yüz on de yüz kırk de arada otuz T L var bir lotta. Şimdi devam ediyorum. Bu kesişim gerçekleşmiş mi? Hayır. E hani hocam? Ya bu günlük zaman periyodu, bir alt dilime gidelim. Abi gerçekleşmiş. Ah. Bak burada çizelim. Sen de gör. Gönlün rahat etsin. Ne zaman gerçekleşmiş? yedi Haziran Cuma günü gerçekleşmiş. Yani seansın ilk dört saatinde gerçekleşmiş. Devam edelim. Üstel hareketli ortalamaları kaldıralım ve diyelim ki ortamı temizleyelim.
Günlük zaman periyodunda bakmaya devam edelim. Şimdi değerli abim, formasyonlara baktık. Nerede işleme gireceğimize baktık. Üstel hareketli ortalamaya da baktık. Şu yardıma koşacak indikatörler bu kadar mı? Hayır. Zaten bizi bekliyorlar. Gel dediğimiz zaman geliyorlar. Kimler bunlar? R S I ve M A C D ikilisi. Şimdi R S I'yi de benle beraber tekrarlamanı rica ediyorum. otuzun altında çok fazla satılmış demektir. yetmişin üzerinde artık ben şiştim ve bir kar realizasyonu alacağım. Yani çok aşırı alım var demektir. O zaman biz ne istiyoruz? otuz ile yetmiş aralığında. Bu bir kalıptır. Ama hani iki piyasa türü diyoruz ya, bir ayı bir boğa, alıcılar ve satıcılar. Boğaların üstün olduğunu anlayabilmen için de ellinin üzerinde olacak bu sayı değeri. Bakıyoruz abi elli beş elli dört gibi bir değerde. Yani bizim beklediğimiz değer. R S I'da tamam, bu da cepte. Bak formasyon cepte, E M A cepte, düşen trend işi cepte, R S I da cepte, dört tane cepte artımız var. R S I'dan sonra M A C D'yi çağıralım. Gel hacı bir de sen anlat bize diyelim. İki tane çizgiyle gelir. M A C D bir level, iki sinyal çizgisinden oluşur. M A C D level çizgisi mavi. M A C D sinyal çizgisi turuncu olan. Aynı E M A mantığı nedir? Diyorduk ki mavi olan yani level, turuncu olanı yani sinyali aşağıdan yukarı doğru kesecek ve al işareti verecek. Peki ya bu da kesişmemiş. Hemen bir alt zaman dilimine gidelim. Bakalım bir. Aa, kesişmiş. Bak. Nerede kesişmiş? Tam tarih veriyorum sana. otuz bir Mayıs itibariyle kesişmiş. Ve sana bir al sinyalini vermiş. Yani işlerin yolunda gitmesi durumunda bir sıkıntı gözükmüyor. Ama yine tekrarlıyorum. Bakın gerçekten samimiyetle söylüyorum. Bu işi yasal zorunluluk ayrı bir şeydir. İnsani zorunluluk ayrı bir şeydir. Şimdi sen kendi analizini yapmaz. Sağdaki soldaki görüntülere aldanır. Hatta görüntü olmadan lafa, roketlere, on x'lere, yirmi x'lere aldanırsan abi maazallah düşün mesela yüz seksen dokuzdan aldığını, bu hissenin doksan birlere geldiğini. Bak yüz seksen dokuzdan yüz doksandan aldın. Nereye gelmiş? doksan bire geldiğini düşün ve ruh halini düşün. O yüzden kendi analizlerini kendin yapmakla mükellefsin.
Dinlediğin, izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Değerli dostum, faydalı buluyorsan YouTube'dan abone olman, Twitter'dan takip etmen çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.